Serra merhaba. Serra, sana bir sürprizim var. Uyanınca bayram, biliyor musun? Serra, bayramdan önceki gece çok erken yatmalıyız. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü sabahleyin erken kalkarız. Bayramlaşmak için erken kalkarız ve çocuklar yatarken yatağının yanına bayramlık giysilerini koyar. Biz de bunları senin beşiğinin yanına koyacağız.
Ben
Bunlar senin bayramlıkların, tamam mı kızım?
hemen giyineyim.
Evet, şimdi hayır, şimdi değil, uyanınca giyeceğiz, tamam mı? Bayramda giyeceğiz. Bunları yatağının yanına koyacağız. Şimdi sen dişlerini fırçalayıp hemen yatağına geçiyorsun. Uyanınca da Serra ne yapacağız biliyor musun Serra? Normalde biliyor musun büyüklerin elleri öpülmek için evlere ziyaretlere gidilirdi. Çocuklar ve aileler erkenden kalkar. Neden biliyor musun? Neden biliyor musun Serra? O gün erkenden kahvaltı yapılır, büyükler ziyaret edilir, evlerine gidilir, babaannelere gidilir, anneannelere gidilir. Ama Serra şimdi gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz?
Çünkü
Korona var.
korona var, maske takmalıyım.
Maske takmalıyız ama maskeyle de gidemeyiz şu anda. Korona bitince gideriz ama ne yapabiliriz? Biz evde ailece bayramlaşabiliriz. Ailece bayramlaşırken Serra ne yaparız? Serra, küçükler büyüklerin ellerini öper. Büyükler de ne yapar biliyor musun? Ne verir çocuklara Serra?
Para.
Ve
Bizim alacak.
şeker para verir. Çocuklar parayla ne isterse alır. Değil mi Serra? Şimdi Serra sabah erken kalkacağımız için hemen bayramlıklarımızı alalım. Ay çok güzel papuçlarım varmış. İnanmıyorum Serra. Elbiseni de alalım. Hemen dişimizi fırçalayıp yatağa geçiyoruz. Çünkü yarın erken kalkacağız. Serracığım iyi geceler. Ben Serra'yı uyandırayım. Ah, Serra hakikaten ayakkabılarını, elbiselerini başucundan hiç almamış. Serra, Serra. Serra uyanır mısın? Hadi bayram. Kalk.
<laughs>
Hemen kalkmalıyız. Günaydın. Hadi bakalım hemen seni giydireyim. Sonra da bayramlaşmaya.
Hayır.
Ne oldu?
Ben çok korkuyorum.
Tamam, biraz daha uyu. Bayramlaşma vakti. Hemen kahvaltımızı yapıp ailece bayramlaşma kuyruğuna sırasına girmeliyiz Serra. Şimdi bayramlaşmaya sıra geldi. Hadi bakalım babanın elini öp.
Al, aferin. Şimdi baba sana parayla şeker verecek Serra. Koş bakalım. Parayla şeker verecek şimdi baba sana. Al bakalım. Çantan nerede? Çantan, çantana koy. Al bakalım, çantana koy. Koy bakalım Serra. Serra sıra bende. Benim elimi öpeceksin. Al öp bakalım benim elimi. Oo yavrum tamam al el öpenle al bakalım paranı. Serra. Serra al bakalım parayla şekerini. Al bakalım parayla şekerini. Onları da çantana koy. Serra şimdi ablanın elini öp. El öpenlerin çok olsun. Ay, ablası sen para vermedin Serra'ya. Serra gel bakalım al paranı. Serra şekerini de vermedi. Teşekkür et bakalım ablaya Serra.
Teşekkür ederim.
Serra gel şimdi öbür ablanın elini öp. Serra. Gel Serra öbür ablanın elini öp bakalım. El öpenlerin çok olsun.
Teşekkür ederim.
Al bakalım, al bakalım ablası harçlık ver kızımıza. Serra ne kadar çok paran oldu. Serra bu kadar parayla ne alacaksın? Serra ne kadar çok paran oldu. Bu kadar parayla ne alacaksın?
Ne demek ya?
Sürpriz mi? Serra bir bakayım sana. Papuçlarını inceleyeyim. Ay şöyle. Ay çok güzel olmuş bayramlıkların.
Üstüne bak.
Kostümüne bak evet.
Herkese bayramlar diyorum. Bir daha bu bayramları tebrik ederim.
Serra ama büyüklerimizin evine gidemiyoruz ziyarete değil mi? Neden gidemiyoruz?
Çünkü korona var.
Evet aşkım virüs var.
Sonra o yüzden maske takmalıyız.
Maske takmalıyız evet ama maskeyle de gidemiyoruz. Sonra gideceğiz değil mi aşkım benim?
Ayağımdaki küçükler karışmalıdır.
Küsler barışmalıdır değil mi Serra?
Evet.
Büyükler ziyaret edilmelidir.
Evet. Büyükler ziyaret etmeli. Kabul etmeli. Geçmeli. Yoksullara yardım etmeli. İnsanlar bizi çok sevmeli. Büyüklerimizi çok. Onları ziyaret etmeli. Anneyle babamıza saygı göstermeli. Onları çok sevmeli. İnsanlar bayramını kutluyorum. Herkese iyi bayramlar. Görüşürüz sevgiler. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere Serra. Teşekkür ederiz.
Bye bye.
İyi niyetlerin için teşekkür ederiz güzel kızım benim.
Bye bye.
Çok bayramlar göresin. Serra. Serra bayramlarda böyle tamam mı? Büyüklerin ellerini öper küçükler değil mi aşkım? Görüşmek üzere.
Bye bye.
Yeni oyunlarda görüşürüz.
Bye bye.